Fizik bilgisi dediğimiz gerçekten bir çalışma gerektiren, normal şartlarda insanların okulda ciddi zamanlar ayırarak öğrendikleri bilgiler, mesela elektrikle ilgili bilgiler ama bakıyoruz doğada elektriği çok sistemli bir şekilde kullanabilen canlılar var. Bu elektrik sinyalleriyle hatta birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar bu canlılar. Hepimiz biliyoruz köpek balıkları bu şekilde davranıyorlar. Aynı şekilde elektrikli yılan balıkları var. Çok fazla elektrikli canlı çeşidi var. Mesela elektrikli balıkların kendilerine özgü bir iletişim metotları var. Kendilerine özgü bir sinyalleri var. Nasıl ki bizim her insanın ayrı bir ses tonu var. Biz birbirimizi bu şekilde tanıyoruz. Ses tonundan ayırt edebiliyoruz. Elektrikli balıkların da bu şekilde aynı türün bireyleri arasında frekans farklılıkları dahil olmak üzere sesle iletişim mümkün. Şimdi neler yapabiliyorlar elektrikli balıklar bu sinyalleri kullanarak? Bunları söyleyelim. Elektrikli balıklar sinyalleriyle cinsiyet belirleyebiliyorlar. Yani karşılarındaki balığın erkek mi dişi mi olduğunu onun çıkarmış olduğu elektrik sinyali üzerinden tespit edebiliyorlar. Bu şekilde yaşları hakkında da bilgi edinebiliyorlar. Mesela henüz yeni doğmuş bir elektrikli balık doğumunun 14. gününe kadar farklı bir ses çıkarıyor. Farklı bir frekansta elektrik üretiyor. 14. günden sonra erişkin bir balık, balığın ürettiği elektrik sinyalini üretiyor. Böylelikle yavrular da tanınabiliyor. Aynı şekilde elektrikli balıklarda anne babalar kendi yavrularını da bu şekilde tespit edebiliyorlar. Özellikle erkek elektrikli balık yavrusunu diğer yüzlerce balığın içerisinden onun yaymış olduğu elektrik sinyali vasıtasıyla, onun vesilesiyle ayırt edebiliyor. Aynı şekilde karşılarındaki balığa veya düşmanlarına mesaj verebiliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Normal zamanda 10 Hz, yani saniyede 10 frekansla elektrik sinyali üretirken mesela karşısına bir düşman geldiğinde bunu 100-120 Hz'e kadar çıkarabiliyor bir balık, elektrikli balık. Ve bu şekilde karşıdaki düşmanına ona saldırmaya hazır olduğu mesajını iletmiş oluyor aslında. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Hani insanlar bir kavgaya girişmeden önce böyle yumruklarını sıkarlar karşı tarafa bir mesaj vermek için. Balıklar da bu şekilde karşı tarafı korkutuyorlar ve bu taktik işe yarıyor çoğu zaman.
Her ne kadar tasvip etmese de.
<laughs> Her ne kadar tabii ki insanların birbiriyle kavga etmesi hoş bir şey değil. Bu şekilde karşıdaki düşmanını caydırabiliyor. Ve karşıdaki düşmanı sinyal üretmeyi keserek boyun eğdiğini tasdik etmiş oluyor. Bu şekilde hareket edebiliyorlar. Şimdi Görüldüğü gibi elektrikli balıklar elektrik sinyali kullanarak karşı cinsi tespit edebiliyorlar, yavrularını tespit edebiliyorlar, birbirleriyle iletişim kuruyorlar, düşmanlarına mesaj yollayabiliyorlar. Şimdi çok açık ki bu Yüce Allah'ın ilhamıyla olabilecek bir özellik. Canlıların kendilerine böyle bir algılama sistemi meydana getirmeleri, bu algılama sistemiyle işte bir savunma sistemi geliştirmeleri tabii ki düşünülemez. Şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz Richard Dawkins de çok ünlü bir evrimci. Elektrik konusuyla ilgili çok ciddi bir itirafı var. Şöyle diyor bakın. Şimdi insanların elektrikli balıklar karşısındaki bilgisizliğinden bahsediyor. Kullandıkları fiziksel prensip bizim anlamamız için çok yabancıdır. Bir ekonun ne olduğu hakkında fikrimiz var ama bir elektrik alanı ile algılamanın ne olduğunu bilemeyiz. Birkaç yüzyıl öncesine kadar elektriğin varlığından bile haberimiz yoktu. Şimdi hakikaten de insanlık son birkaç yüzyıldır elektriği kullanıyor. Ama bu canlılar yeryüzünün, evrenin yaratıldığı ilk andan itibaren varlar ve elektriği kullanarak iletişim sağlıyorlar. İnsanlar henüz bu teknolojiye ulaşabilmiş değiller. Mesela bakın, elektrikli yılan balığı saniyenin binde üçü gibi bir zaman içerisinde kendisini şarj ederek 650 watt ile 800 watt arasında bir elektrik akımı üretebiliyor. 650 watt ne demek biliyor musunuz? 650 watt insanı öldürüyor. 800 watt da bir atı öldürüyor. Küçücük bir canlı bu elektrik akımını üretebiliyor ve kendisi için bunu kullanıyor.
Kendisine zarar vermiyor.
Kendisine zarar vermiyor aynı şekilde.
Hakikaten şimdi elektriği sen kendi vücudundan <laughs> versen sen çarpılırsın önce zaten.
Evet.
Kalbin durur.
Tabii.
Evet.
Kalbi atımı çok hassas bir elektrikle oluyor. Yani onun için mesela elektrik çarpması çok tehlikelidir. Kalbi durduran bir sistem olmuş oluyor.
Tabii.
Beyni felç ediyor. Beyin de elektrikle çalışıyor. Bütün sinir sistemi elektrikle çalışıyor zaten. Bir yüksek akımda zaten insanın için öldürücü. Ve kendine zarar vermeden veremezsin bunu.
Ve suyun içinde.
Evet, suyun içinde.
Yani suyla elektriğin birleşmesi zaten ölüm demek.
Maşallah.
Tabii karşıya gönderdiği elektrik o da suyun içinde karşıdaki canlıyı felç ediyor. Kendi niye çarpılmıyor ona? Onu işte Allah öyle bir koruyucu mekanizmayla yaratmış ki yani bu çok mükemmel bir şey maşallah.
Evet.
Maşallah.
Mesela aynı şekilde Amazon bıçak balıkları var. Bunlar da 2 metreye yakın boyları olan canlılar. Fakat kuyruk ve sırtlarında yüzgeçler yok. Sadece vücudun alt bölümünde yüzgeçler var. Bunları ileri geri hareket ettirerek ilerliyor. O da saniyede 3-10 watt arası, volt arası elektrik akımı yollayarak düşük frekansta ama yüksek yoğunlukta elektrik akımı göndererek çevresinde bir elektrik alanı oluşturuyor.
Bu canlının yan tarafında yanal çizgiler var. Bu yanal çizgiler aynı zamanda bir elektrik organı işlevi görüyor. Buradan yayılan elektrik akımı suyun içindeki diğer nesnelere çarpıp geri dönüyor ve bu yansımalardan elde edilen bilgiyle sinyalizasyonla canlı etrafında bir elektriksel şablon meydana getiriyor. Yani nerede ne var bunu tespit edebiliyor. Hatta önünü tespit edebildiği gibi arkasını da tespit edebiliyor. Böylelikle hem kendisi avlanabilme imkanı buluyor hem de düşmanlarından korunma imkanı buluyor. Bu canlının bu sinyali aynı zamanda bir görme organı gibi kullanıyor aslında elektrik akımını. Çünkü bu canlıya gelen, çarpan nesnelerden gelen akım aynı zamanda beyne giden, görme merkezine giden diğer akımla birleşiyor ve böylelikle canlı kendisine çok geniş bir görme algısı oluşturmuş oluyor. Şimdi buna baktığımız zaman hiç tesadüfle açıklamaya yer olmayan bir sistemden bahsediyoruz. Nitekim bakın ünlü fizikçi ve yazar Profesör Paul Davies şöyle diyor. Eğer doğanın derinliklerinde gerçekleşen işlerin kompleksliği dünyanın en zeki beyinleri tarafından bile zor anlaşılıyorsa bu işlerin sadece birer kaza, birer kör tesadüf eseri olduğunu nasıl düşünebiliriz? Yani cevabı çok açık aslında. Allah'ın varlığını, birliğini inkar etmek, kabul etmek istemeyenler inanılması mümkün olmayan şeylere inanıyormuş gibi görünerek insanları da aldatmaya çalışıyorlar. Bunun tek açıklaması bu.
İnşallah.
Yoksa evrenin her noktasında, her yerinde bizim gördüğümüz, görmediğimiz Yüce Allah'ın sonsuz gücü, kudreti, ilmi, aklı her yerde tecelli ediyor. Biz nereye baksak bunu görüyoruz. Elektrikli balıklar da bunun çok güzel bir örneği. Yani elektrik bilgisi, fizik bilgisine sahip bir canlıdan bahsediyoruz ki insanlar bu bilgileri uzun eğitimler sonucu elde edebiliyorlar.
İnşallah.
Filmde de görelim. Hakikaten çok ilginç bir balık.
İnşallah.
Yani iman hakikati maşallah. Kartal çok güzel anlattı ama görmek de ayrı bir güzellik. <coughs> Pardon.
Some African lakes contain over 200 species of electric fish.
Bakın 200 çeşit bazı şeyde yani bunlar sayılabilenler tabii 200 çeşit ayrı elektrikli balık varmış. Cins.
The elephant trunk fish uses this sense to find hidden insect larvae.
Bakın bu o kadar hassas bir elektriksel alan oluşturuyor ki saklanmış böcek larvalarını bile bulabiliyor. Onunla yokluyor bakın dikkat ederseniz.
All life generates electricity, either through nervous impulses or muscular
Bütün yani canlılar diyor elektrik üretir diyor. Tabii sinir sisteminin çalışması için, kalp gibi organların çalışması için elektriğe ihtiyaç var zaten.
discharges.
Ama bunların ürettiği elektrik farklı.
Remarkably, many fish harness their own electricity for navigation.
Navigasyonda kullanıyor. Bakın elektriksel bir alan oluşturuyor. Etrafını yokluyor bunu. Yani bu çok üstün bir teknoloji.
Maşallah.
Ve elektriksel alanla etrafını algılıyor. Sesle algılama vardır bilirsiniz. Görüntü olarak algılama. Bu da elektriksel. Bir de ultrasonla da var tabii. Yani mesela yunuslarda, değil mi?
Evet.
Yarasalarda ultrasonla etrafı algılıyor. Bu da elektriksel alanla.
Modified muscles generate a 3-volt field which
3 voltluk bir alan oluşturuyor. Bu da modifiye kaslarla oluyor. Kas sistemi üretiyor bu elektriği.
is warped by any object the fish passes.
Çok acayip bakın <laughs> maşallah.
Rocks and plants all conduct electricity differently.
Her tarafı ayırt ediyor. Yani ne var ne yok.
As they distort the field, the fish creates an impression of its surroundings based on conductivity.
Bu iletkenlikle etrafının görüyor, yani görme algısı oluşturuyor. Ne var ne yok. Yoklaya yoklaya gidiyor şimdi. Ve sürekli oluşuyor, bakın dikkat ederseniz. Tam muayene ediyor etrafı şu anda.
The long body of the electric eel contains a battery of modified muscles.
Şimdi elektrikli yılan balığı.
More than half its length is devoted to the generation of electricity.
O da yine modifiye kaslarla oluşturuyor. Yüksek akım oluşturuyor. Şimdi bakın nasıl olduğunu gösterecek.
It too uses a low-voltage electric field to navigate.
Şimdi bu da navigasyon için çok düşük voltajlı elektriği kullanıyor. Yokluyor etrafını.
By stepping up the voltage, it can also use electricity to stun.
Ve çarptı. <laughs>
The final bolt delivers 500 volts of energy.
Maşallah.
500 volt enerji şeyle çarptı.
Maşallah.
Yani önce 3 voltlukla yoklaya yoklaya geldi. Görüyor onu zaten. O etrafını navigasyonu yapabildiği için. O avlanacağı balığı gördüğünde onu birdenbire 500 volta çıkartıp gördüğünüz zaten kaçacak bir duruma felç ediyor onu. Hemen yakalıyor ondan sonra. Ya bu çok üstün bir şey. Ya bunu çok derin iman ettirecek. Yani sırf şu örnekle, bu örnekle kesin iman eder, kesin bilgiyle iman eder insan. Yani böyle bir teknolojiyi kullandıran Allah'tır çok açık bir şekilde. Onun vücudunda yaratan, ona kullanacak o ilham eden, kullanmayı da ilham eden. Yani insanın vücudunda elektrik olabilir ama niye avlanmadan kullansın yani? Ne olduğunu bilmez. Değil mi? Elektriğin ne olduğunu bilmediği için elektriği sallar durur yani, bir şey olmaz. Ama onu algılayacak sistemi de yaratmış Allah. Ve avlanma gerektiği zaman da kullanacak şekilde ilham ediyor ona. Yani onu biliyor elektriğin nasıl bir etki meydana getireceğini. Bütün yılan balıkları tarih boyunca bunu böyle yapıyor. Hangi tarih? Milyonlarca yıllık tarih. 50 milyon yıl önce ne zaman ortaya çıktıysa yılan balığı fosilleri. O zamandan itibaren hep böyle maşallah.
İnşallah.